Burada şimdi bilinen ve açıklanmayan şu var. Bakın. Bir de Yecüc ve Mecüc olayı var.
Evet.
Zülkarneyn tarafından komutan onu yerin altına.
Hapsedilen.
Herkes o şöyle de uzayda bir yerde. Tamam, Zülkarneyn uzayı gezen kişidir. Peygamber midir? Yoksa bir
İyi, çok ihtilaflı.
Allah dostu mudur? Yani ledün ilmine sahip ama o itilaflıdır.
Tabii şüphesiz.
Onda şeydirler ama peygamber olmadığı da yani birçok el eser bile kabul eder bunu.
Tabii tabii neredeyse nettir.
Büyük bir komutan da derler buna. Değişik. Bir de bu Kur'an'da anlatılan Yecüc ile Mecüc, Yecüc ile Mecüc'ün hep hani sürekli o setti. Setti Zülkarneyn'i oyup oyup sabah oluyor, bırakıyorlar.
Evet.
Tekrar orası kapanıyor. Bir de oyuk dünya teorisi var biliyorsunuz değil mi?
Hı hı. Evet.
Bu o aslında. Yani alttan oyulan.
Hı
Bakın. Bu bugün Rusya'da yapıldı. Açıklamıyorlar şu anda.
hı. Hı.
Rusya'da bunun şeysi yerin alt bilmem kaç bin metre, 2000 küsur metre altına girdiler. İşkence gören insanların seslerini falan duyunca kapattılar orayı. Kimse tabii Sibirya'da yapıldı.
Belirli bir yere kadar ulaştılar yani.
Bir de bu kadar tabii ahlaksızlık ortaya yayılınca, her türlü pislik ortaya yayılınca bunlar da dünyaya yayılacaklar. Bütün
Yani tam anlamıyla dünyada bir kaos ortamı olacak.
kaos, bütün nesli yok edecekler. Sadece 300 kişi kalacak yeryüzünde.
300.
Evet, 300. Yahudilerde, bugün İsrail'de üçler grubu, yediler, 40'lar, bir de 300'ler grubu. Bu 300 kişi. Bu onu temsil ediyor.
Hı hı.
Bakın kutsal kaynaklarda da yeryüzünde kıyamet günü diyor. Yani kıyamet öyle kitaplarda anlatıldığı gibi, alimlerin anlattığı gibi hep korkunç şekilde.
Evet.
Hayır, o şekilde olmayacak kıyamet. Kıyamet öyle yani her taraf işte ateş içinde bilmem ne, öyle olmayacak kıyamet. Ya kıyamet bu dünyada bizden önceki nesillerde de koptu. Bazı dini kaynaklar şunu da söylüyor. Bugün dünya ünlü bilim adamları da bu konuda hemfikirler. Yeryüzünde, dünya denilen yeryüzünde insan popülasyonu biz sonuz diyorlar.
Hı.
Bizden sonrakilerin ne şekilde bir varlık, yaratık şeklinde gelince belli değil. Çünkü bu çıkarımdan da şunu da elde edebiliyoruz. İnsanoğlu yeryüzüne gönderilmeden, yani Hazreti Adem indirilmeden önce yeryüzünde cinler vardı.
Evet. Hı hı.
O popülasyon kayboldu. Ha, yaşıyor yine ama insan gözüne kapatıldı.
Hı hı. Evet.
Nüfusları bizden de çok.
Ha bize de düşmanlar.
Tabii biz onların kendi evini veya toprağını, gezegenini şu an paylaşır hale geldik.
Tabii bir de insanlar onları köle gibi kullanıyor her şekilde. Bu Yecüc Mecüc dağılacak. Yecüc Mecüc kimdir? Hani şöyle denir tarih anlatımlarında.
Bunun Hristiyanlıkla ve Yahudilikteki karşılığı Gog Magog şeklinde mi oluyor?
Tabii Gog Magog, bu diğer de başkası.
Hı hı.
Hep bu milletlere göre değişir isim.
Ama mevzu ve anlatılacak olan olay aynı.
Aynı.
Hı hı. Ortak.
Aynı. Ha birazcık değişiklik fark ediyor onların kültürel anlatımlarına, mitolojilerine göre.
Evet.
Bu yaratıklar insan ve cinlerden üreyen çocuklar. Korkunç tip görünümlü.
Hmm. Evet.
Nefilimlerden bahsedilirler.
Hı hı.
İrlanda'da bir dağın içinde iki tanesi zincire bağlı duruyor. Bu biliniyor ama sırdır.
Bu biliniyor.
Hangi dağda tabii, hangi dağda olduğu da belli değil çünkü.
İrlanda'da. Hı. Ama İrlanda'da olduğu biliniyor.
Tabii. Neden zincire bağlı tutuluyor?
Yecüc Mecücler'den bahsetmiyoruz. Nefilim'den bahsediyoruz.
Nefilim. Ha o da aynı. Şimdi Yecüc Mecüc'lerin kimisi var bilmem kaç santim boyunda, kimisi var bilmem kaç metre boyunda.
Hı.
Çünkü insan ve cinlerden doğan çocuklar bu şekillerde, yani bir melez, tamamlanmayan bir melez, vahşi bir melez.
Hı hı.
Onlar çıkarsa yeryüzünü ezip geçecekler.
Evet.
Kendi soylarını tekrar bulup çıkartacaklar.